Bence kesinlikle onda.
Sen de amma ısrar et. Her zaman gelmesin diye elinden geleni yaparsın. Şimdi o kadar ısrar edince anladı tabii.
Dur bir dakika, aklıma bir şey geldi. Dandini dandini dastana, danalar mı girdi yine bostana. Ama ne kadar avutabilirsin beni bu abuk subuk masallarla.
Dikkat et Emre eşyalarına. Bugünlerde evde her şey kaybolmaya başladı.
Bilmez miyim?
Ne diyorsunuz be siz? Beni mi suçluyorsunuz?
Yani.
Ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun. Yoksa sizi babanıza söylerim.
Sen almadın mı?
Neden bahsettiğinizi bilmiyorum. Ama bir şey kaybolmuşsa o köylü kızın ana aşırmıştır.
Ya saçmalama kızım. Kaybolan zaten onun yüzü. Neden bahsediyorsun sen?
Öyle mi, hiç haberim yok.
Hmm, iyi. O zaman üzerine aramamızda bir şey demezsin.
Yapma ya. Siz bana hırsız muamelesi yaparsınız.
Bayağı.
Öylesin çünkü.
Yağmur tut şunu.
Ya yapmayın ya.
Ya neden o zaman?
O zaman izin ver, üstünü arayalım.
Bıraksana Yağmur. Ya çekilin ya şuradan.
Heh, şimdi oldu. Ya.
Ya versene ya.
Ya yapma ya, ben de değil o yüzük.
Ya.
Merve'lerin düğün davetiyesini gördün mü hayatım?
Gördüm, çok komik olmuş. Zavallı Volkan bu gidişle evlenecek galiba.
Evlilik o kadar da kötü bir şey değil bence.
Ya yapmayın ya, bırakın beni.
Bu çocuklar niye bu kadar bağırıyorlar?
Ben bakarım.
Ben de değil diyorum ya sana.
Ama senin değil, tamam mı? Ya burada.
Ya yapma.
Ya versene.
Emre yapma.
Uçup gitme diye yüzü.
Yapma Yağmur.
Ya sen aldın ya da annen.
Ya sizi babanıza söyleyeceğim. Ya yapma.
Ya.
Yapma.
Aa, ne oluyor burada çocuklar?
Yapma. Ya yapma.
Şşş, durun. Dur.
Senin kaybolan yüzüğün var ya.
Hı?
O Özge de ama vermiyor.
Ben de değil diyorum.
Yalancı.
Şşş çocuklar, ne kadar ayıp. Emin olmadığınız bir şey için başkalarına iftira atmak çok ayıp. Ya gerçekten doğru söylüyorsa? Ya gerçekten yüzük onda değilse? Hadi bakalım siz aşağı inin. Ben Özge ile biraz konuşmak istiyorum.
Ya.
Hadi. Özge.
Durmadan benimle uğraşıyorlar. Her şey için beni suçlamalarından bıktım artık.
Biliyorum. Bir şey yapacak değilim. Sadece çok güzel bir kolye. Senin için çok mu değerli? Hiç boynundan çıkarmıyorsun.
Evet.
Geçen gün kolyenin içine bakıyordun. Kimin resmi var?
Babamın. Çok eskiden bana hediye etmişti.
Senin için çok özel olmalı.
Hem de çok.
Benim kaybolan yüzüğüm de benim için çok özeldi. Yağmur ve Emre de bunu bildikleri için senin üzerine bu kadar gelmiş olmalılar.
Sana da mı babam vermişti?
Hayır ama benim için manevi değeri çok büyük o yüzüğün.
Nana, bana kızma olur mu? Çok beğendiğim için aldım. Biraz takıp geri verecektim gerçekten. Burasında bir iz var ama ben yapmadım. Bulduğumda böyleydi. Nana?
Buradayım, buradayım diyorum sana, aşağı bak.
Nana neredesin? Nereye kayboldun?
<laughs> Buradayım diyorum sana, baksana buraya.
Neyse, ben bunu buraya bırakayım da.
Küçük cadı. Aa! Aa, buradayım diyorum, nereye gidiyorsun? Aa, <laughs> beni burada bırakma. <laughs> Kulina, Kulina beni duyar mısın? <laughs> Bir bu eksikti. <laughs> Of, olamaz Kulina. <laughs>
Aa, ben banyoya giderken buradan Nana'nın sesi geliyordu.
Buradayım, buradayım diyorum.
Ay nereye kayboldu iki dakikada bu kız?
Buradayım diyorum bak. Ay Makbuş, baksana buraya Makbuş. Makbuş, Makbuş buradayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Sesi var kendi yok.
Makbuş.
Allah Allah, nasıl iş bu?
Yere bak, yere bak, buradayım.
Aa, ay!
Makbuş. Ee,
Abi yaşıma daha girdim. Ne oldu kızım sana böyle?
çok bağırma Makbuş, kulaklarım sağır olacak. Özge yanlışlıkla yüzüğü üfleyince bu hale geldim.
Ne yapacağız şimdi?
Yüzük orada bak, Özge almış.
Demek Özge'deymiş ha. Bak sen şu bacaksıza.
Beni yüzüğün yanına götür Makbuş. Bir şeyler yapabilirim.
Ben seni nasıl alayım kızım bu halinle?
Çok mu küçüğüm yani? <laughs>
Balayına Maldivlere gidiyorlar.
Kimler?
Kimler olacak? Merve ile Volkan tabii ki.
Hmm. Ya Nana ile Makbuş nerede?
Nana Emre'lerin odasındaydı ama yok oldu.
Aa,
Nasıl yok oldu?
Bilmiyorum. Konuşuyorduk birden yok oldu.
Ben bakayım hemen.
Ben de geliyorum.
Makbuş, nefesim yetmiyor. Sen bunu parmağına tak, bana doğru üfle. Belki eski halime dönerim.
Ah!
Ne oldu bana ya?
Hah, layığını buldu işte.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ihtiyar cadı? Ver şu yüzüğü bana.
Makbuş, senin ona gücün yetmez.
Nasıl yetmez?
Yapma.
Kilo mu aldım ben ya? Ben, bu, ben.
Al, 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 al.
Aa, dikkat edin, dikkat edin.
Makbuş.
Ah! Ay yüzük düştü aşağıya.
Aa, yüzük gitti. Hadi aşağı inelim hadi.
Kulina ne oldu sana böyle?
Hadi.
Hadi, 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 hadi.
Çekil şuradan. Çekil.
Hadi ya, çabuk
Çekil.
Hayır, hayır sen
Çekil.
çabuk çabuk çabuk.
gelme. Hayır.
Ben niye sihirle gitmiyorsam?
Ne oldu, ne bu telaş?
Şey, camdan sildim düştü de.
Benim de bebeğim.
Benim de eşarbım.
Hayda.
Farkında mısın? Hepsi giderek Nana gibi garipleşmeye başladı.
Şaka gibi.
Peki Nana nerede?
Ay ne bileyim ben.
Çabuk bulun şu yüzüğü.
Ya yok işte.
Çekil şuradan.
Ya of, nerede bu yüzük?
Çocuklar çabuk olun, şu mendeburdan önce bulalım yüzüğü.
Siz ne yapıyorsunuz orada bakayım çocuklar?
Aa,
Eyvah babam geliyor.
Makbuş, çocuklar.
hadi içeri girelim çocuklar.
Ama daha yüzüğü bulamadık ki.
Siz hiç üzülmeyin. Ben bulurum yüzüğü. <laughs>
Buldunuz mu düşürdüğünüz şeyleri?
Bulamadık.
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 İyi olmuş. Bir daha camdan bir şey atmazsınız artık.
Heh.
Biz atmadık ki.
Hadi bakalım içeri. Yallah.
Ya of ya.
Hadi geç.
Nerede bu? Burada galiba.
Ay bu gece hepiniz de bir tuhafsınız yani.
Hem de nasıl? Nana nerede?
Yukarıda yatıyor. Zayıflama ilacı almış da midesi bulanıyor.
İyi ki bir kilo almışsın dedik. Amma ciddi alıyor bu kız her şeyi.
Ee, sana güzel görünmek istiyordur.
Ne ilgisi var Simge?
Bilemem artık.
Nasıl, çok mu kötü?
Eh, işte.
Akılsızlığının cezasını çeksin işte. İyi olmuş.
Ya gıcık.
Nerede bu yüzük? Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu?
İyi geceler.
Daha biraz önce konuştuk. Mavi ormandaki kulübemi yapıyorum, inzivaya çekileceğim artık, kesin kararlıyım dedi. Ay yani pes bu kadar olur ya. Dünyada yaşasaydı kesin Oscar alırdı Nana.
Nana hep böyle mi kalacak?
Yüzüğü mutlaka bulmamız gerek. Kapının önünde dediniz ama yok, iyice baktım.
Kulina ne olur bir şeyler yap.
Elimden geleni yapacağım nanacığım senin için. Şoker'den önce bu yüzüğü mutlaka bulmalıyım. Bu arada Periler Konseyi yüzüğü parmağından çıkardığın için çok kızdı sana. Onları sakinleştirinceye kadar canım çıktı vallahi.
Peki on iki olunca bez bebeğe dönüşecek mi?
Evet.
Ama sabah yine böyle uyanacaksın nanacığım.
Hadi Kulina Hanım, siz gidin de sabah olmadan bu işe bir çözüm bulun.
Of.
Merak etme Makbuş'cum. Nana'nın eski haline dönmesi için yüzüğün bulunması yeterli olmayabilir. Kütüphanede biraz araştırma yapmam gerekiyor. Nanacığım sabırlı olmalısın.
Peki Kulina.
Ay ben de aşağı inip Hakan'ı oyalayayım da yukarı çıkmasın bari.
Hı hı. Ah.
Nana, hep böyle mi kalacaksın?
Ya Nana.
Nana.
Ben de ben de.
Tabii, buyurun. Görüyor musun şu başımıza gelenleri?
Kulina bir çözüm bulamazsa hep böyle mi kalacaksın Nana?
Üf, düşüncesi bile korkunç.
Günaydın Makbuş Sultan.
Günaydın yavrum.
Kahvaltıyı buraya mı hazırladın?
Evet, simgeler gelmeyecek diye ben de buraya hazırladım evladım.
İyi yapmışsın.
Aa! Aa!
Oo, çok geç kalmışım ben ya. Kalkıyorum.
Evladım bir şey yemeyecek misin?
Acelem var. Hadi hoşça kalın.
Hoşça kal.
Yardım edin, yardım edin.
Hadi ben söyleyeceğim.
Görüşürüz babacığım.
Gazetenin içinde kaldım çocuklar.
Görüşürüz canım.
Görüşürüz.
<laughs>
Nana yok.
Ne?
Ya Nanacık nereye saklandın?
Ama şimdi buradaydı ya.
Masanın altına bakalım.
Bence de.
Yok.
Yok. Uf.
Çocuklar, babanız nihayet gitti. Nana'yı görecek diye ödüm koptu. Siz ne arıyorsunuz Allah aşkına?
Nana'yı.
Ah,
Makbuş, Nana yok, kayboldu.
nasıl kaybolur canım? Şuradaydı, domateslerin yanındaydı. Ay eyvahlar olsun, ne yapacağız?
Nana, Nana.
Nana, Nana neredesin?
Ay.
Yok. Bunda da yok. Küçülmek, küçülmek. Hah, işte burada evet. Sihirle küçülen bir oyuncak aşık olduğu kişi tarafından eski haline döndürülebilir. Hakan Bey, bu iş sana düşüyor. Hadi bakalım. Ama önce şu şokeri bulup çok istediği inziva hayatını onu göndermem gerekiyor.
Of! Gazetenin içinde az daha boğulacaktım. Ne yapacağım ben?
Günaydın.
Günaydın. Şu hastane dosyalarını hazırlayabildin mi?
Ne dosyası Hakan ya? Sağlık muayenesinden de bir şey çıkmadı. Sabaha kadar gözümü kırpmadım vallahi. Senin anlayacağın bu işin kaçarı kalmadı.
Ee ne yapalım? Hayırlısı olsun.
Ya dalga geçme abicim ya. Allah'tan umut kesilmez. Belki düğüne kadar bir yolunu bulurum.
Umarım bulursun. Yoksa bu işin şakası yok Volkan.
Ne yapacağım ben ya?
Ya duvarlar üzerime geliyor sanki. Ne yapacağım ben?
Sıkışıp kaldım buraya.
Hayır, sabah çıkarken görmedim de merak ettim. İyi değil mi? Tamam. Tamam Makbuş Sultan. Deli kızım.
Ay. Ay nereye gider bu Allah'ım?
Makbuş ya, ya Nana'yı bulamazsak?
Ağzından yel alsın evladım. Aa.
Ya tamam. Bir dakika sakin olalım. En son mutfak masasının üstündeydi değil mi?
Evet.
Hı hı.
Buldum. Gazetenin arasında babamla gitti.
Oo, tabii ya.
Aa. Ay sen ne diyorsun evladım?
Babam gazeteyi Nana'nın üzerine koymuştu. Sonra gazeteyi alıp çıktı. Nana da o sırada gazetenin arasına girmiş olmalı.
Aa.
Ya.
Eyvah! Ya yolda düşürdüyse? Nana için tam bir felaket olur bu.
Kulina, Kulina.
Boşuna seslenme kızım. O şimdi kim bilir kaçıncı güzellik uykusundadır Kulina.
Aa Makbule Hanım, siz de durmadan benim dedikodumu yapıyorsunuz.
<laughs>
Ay her seferinde de yakalıyorum sizi.
Kulina, başımız büyük dertte.
Kulina başımız hem de çok büyük dertte.
Ya.
Uu, uu, kıyamam size. Ah.
Canım şunları imzalar mısın?
Tabii. Volkan sizin odada mı?
Az önce çıktı. Eve gidip yatacaktı. Kötü görünüyordu.
Ee, kolay değil.
Yani evliliğin nesi zor anlayamadım.
İstemediğim biriyle olursa çok zor.
Hmm.
Hakan lütfen gör şu yüzüğü.
Aa, bu yüzük Nana'nın değil mi?
Şey, tabii onun yüzüğü.
İyi de sende ne arıyor?
Ee, birkaç gününe takmam için bana ödünç verdi.
Yalancı.
Neden?
Şey, e... Of Hakan amma sorguya çekiyorsun canım sen beni. Aa.
Hayır, Nana bu yüzüğü hiç parmağından çıkarmazdı da.
Babacım babacım.
Babacım babacım.
Siz de nereden çıktınız?
Makbuş bizi alışveriş merkezine götürdü. Dönüşte de sana uğradık.
İyi yapmışsınız.
Simge kızım, o Nana'nın yüzüğü değil mi?
Of, amma da değerli bir yüzükmüş ha. Alın bunu Nana'ya verin de hepiniz rahatlayın.
Aa, nesi var bunun?
Ben de biraz önce üstüne gittim, ondandır.
Hey.
Aa.
Aa,
Buradayım.
Hey çocuklar, size ne ısmarlayayım?
Hmm, neyse acaba?
Hakan Bey, yol üzerindeki arabaları çekiyorlar.
Hay Allah, otoparkta yer yoktu. O yüzden yola park etmiştim, hemen geliyorum.
Of be, trafik şubesinde adam bulup sihir yapana kadar canım çıktı.
Nana burada bakın.
Ah,
Kulina, eski halime dönebilecek miyim?
Bunu ancak Hakan başarabilir Nanacığım.
Hakan mı?
Babam mı?
Öyle dedi.
Aşık olduğun kişi o değil mi Nana? Hı hı. Hiç merak etme Nana. Sadece hep Hakan'ın karşısında durmaya çalış. Ver bakayım şu yüzüğü Makbuş. Hakan gelince yüzüğü ona ver, yüzüğü temizlemesini söyle. Ah, o gelmeden gitsem iyi olacak.
Oh, anahtarı verdim, otoparka çekecekler.
Şey, Hakan evladım, Nana için bu yüzük çok kıymetli. Ama baksana üzerine bir şey dökülmüş.
Ver bakayım.
Üfle, üfle, üfle.
Babacım babacım.
Babacım seni çok seviyorum.
çok
Çok seviyorum canlarım benim.
Ne güzel değil mi?
Aa, Nana sen nereden çıktın?
Beraber geldik evladım. Nana lavabodaydı.
İyi ama sen hasta değil miydin?
İyileştim.
Babacım hadi pizzacıya gidelim.
Hadi gidelim.
Tamam olur. Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi. Hadi Makbuş gidelim hadi.
Hadi bakalım, hadi gelin. Hadi. Hadi bakalım.
Nana, yüzün. Evet.
Teşekkür ederim.
Aa, Volkan? Hayret, sabahın köründe senin ne işin var burada?
Uyku tutmadı.
Heyecandan değil mi? Beni de tutmadı vallahi. Matbaayı aradım. Birazdan gidip davetiyelerimizi alacağım. Evlilik yaklaştıkça erkekler durgunlaşır derlerdi de inanmazdım. Volkan, pembe panjurlu yuvamızda o kadar mesut olacağız ki. İnan bana.
Pembe panjurlu mu? Lafın gelişi öyle değil mi?
Yo, gerçekten de panjurların rengi pembe. Siparişi verdim bile.
Bu devirde pembe panjur mu kaldı? El aleme güldürme bizi Merve. Hem annem panjur falan sevmez, bunalır.
Yine annem annem diye başlama Volkan. Onunla oturacağımıza şükretsin. Bu bizim evimiz ayrıca. Ayrıca yuvayı dişi kuş kurduğuna göre her şey benim istediğime göre olacak.
Ama Merve, ya bu...
Ya sen benim sabah sabah neşemi kaçırdın ya. Ben biraz Cabbar abimi arayayım da haline hatırını sorayım.
Canım, rahatsız etme adamı sabah sabah.
Yo, istediğin saat ara beni dedi.
Düşünüyorum da e, pembe panjurlar sevimli olabilir. Hem de nostaljik olur. Değil mi?
Ah benim bebeğim, anlayışlı nişanlım benim. Sen böyle konuş, benim ciğerimi ye. Çok duygulandım. Çok mutlu olacağız. <laughs> Hazır mısın?
O da ne kız?
Ta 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 tam. Nasıl ama?
Sana inanamıyorum Merve. Demek davetiyeleri bastırdın öyle mi?
Ne haber? Gördüğün gibi bir hafta sonra evleniyoruz.
Merve gerçekten tebrik ederim. Yani çok şaşırdım.
Ay artık darısı senin başına.
Boş ver, kapat o konuyu. Çünkü ben kapattım bile.
Hakan, gülme. Zaten sinirlerim bozuk.
<laughs> Yok ya. Gerçekten çok sevimli olmuş Volkancığım. <laughs> Demek başın bağlanıyor artık ha?
Ya ne yapacağım Hakan ya? Bir akıl ver. Haftaya evleniyorum. Delireceğim ya.
Ya o kadar büyütme canım. Yani Merve hiç de fena bir kız değil aslında.
Ya ne demezsin. Göz göre göre beni kafesledi kız ya.
E seni çok seviyor ama.
Ev, eşyalar, nikah tarihi, balayı. Yani her şey bir ayda ayarlanıverdi. İnanamıyorum.
Ya canım işte gördün mü? Pek de becerikli bir kız.
Hakan, gülme abicim. İdam mahkumlarına gülünmez, ayıptır. Ha.
Amma abarttım be. İdam değil oğlum. Müebbet, müebbet.